Kendini sevmek için Yoga Nidra'ya hoş geldin. Rahatça uzanıp gerçekten rahat bir pozisyonda olduğundan emin ol. İstersen gözlerinin üzerinde bir eşarp yerleştir ve kendini sıcak bir şekilde sarmak için bir battaniye al. Kendini tamamen desteklenmiş ve derin bir sakinlik ve öz keşif haline geçmek için taşınmış hissedecek şekilde ayarla. Ve eğer kendini yüzde beş ile yüzde on daha rahat ettirebilirsen, o zaman şimdi kendini bedenine ve zihnine huzur ve esenlik getirebilecek şekilde ayarla. Kendini tamamen güvende ve dünya tarafından destekleniyor hisset. Nefesin nazik ve zahmetsiz olmasına izin ver ve her nefes verişinde olumsuz düşüncelerin akıp gittiğini hayal et. Artık doğru ya da yanlış yok. Bırak. Sözlerin pratiğini desteklesin. Dikkatini duyularına yönlendir. Ağzındaki tat, çevrendeki sesler, kokular, kapalı göz kapaklarının arkasındaki renkler ya da görüntüler ve tenine dokunan havanın hissi. Bu hislere kendini aç ve onları canlı bir şekilde deneyimle. Şimdi içsel bir güvenlik alanı hayal et. Kendini güvende ve huzurlu hissettiğin özel bir yer. Bu bir oda, doğada bir nokta ya da derin bir huzur hissi olabilir. Bu yeri zihinde tüm duyularınla yarat. Sesler, kokular, renkler, şekiller ve güven, hafiflik ve iyi olma hali duyguları. Bu içsel yeri deneyimlerken bedenine yayılan sıcaklığı ve rahatlamayı hisset. Bu yere her zaman geri dönerek güven ve huzur bulabileceğine inan. Bu nazik yoganidra başlangıcı bedeninle, nefesinle ve içsel huzurunla bağ kurman için sana güvenli bir alan sunar. Derin, iyileştirici bir öz sevgi ve huzur temeli oluşturur. Hayal et, ne zaman istersen içindeki saklı olan o huzurlu ve güvenli yere dönebilirsin. Bunu günlük hayatında ya da ihtiyaç anında uygulayabilirsin. Böylece kendini sakin, huzurlu ve güvende hissedersin. Şimdi derin bir nefes al ve içindeki en derin yerlere dal. Orada saklı olan en büyük arzunu keşfet. Sankalpa, bir niyet oluştur. Kendine şu soruyu sorarak, şu anki en büyük kalp arzun nedir?
Bu arzuyu bedeninde nerede hissediyorsun? Arzunu sanki çoktan gerçekleşmiş gibi gözünde canlandır. Hayatın nasıl görünüyor, nasıl duyuluyor, nasıl kokuyor ve nasıl hissettiriyor? Bu dileği üç kez şimdiki zaman dilinde ve olmuş gibi içinden tekrar et. Bu deneyim için kendine teşekkür et ve ardından Sankalpa'yı serbest bırak. Şimdi çenendeki kasları hisset. Dudakların ve dişlerin konumuna dikkat et. Diş etlerini, ağzının içini ve dilini fark et. Boğazına doğru ilerle. Çene ve ağız bölgesinin tamamını bir bütün olarak hisset. Önce sol kulağını hisset. Ardından sağ kulağını fark et. Şimdi her iki kulağını aynı anda hisset ve onlardan gelen duyguları dinle. Burnundaki nefese odaklan. Sol burun deliğini hisset. Sağ burun deliğini fark et. Her iki burun deliğini aynı anda hisset. Şimdi gözlerine odaklan. Önce sol gözünü hisset. Sonra sağ gözünü fark et. İki gözünü birlikte bir bütün olarak algıla. Farkındalığını başının tepesine, ardından alnına ve nihayet tüm yüzüne getir. Başının ve yüzünün hatlarını hissettirdiği duyguları fark et. Boynundaki kasları ve duruşunu hisset. Boyun ve ensenin birleştirdiği noktayı fark et. Sol omuzun hissettirdiği duyguları algıla. Omuzunun nasıl taşındığını, nasıl bir his verdiğini dikkatle izle. Dikkatini bedenin farklı bölgelerine yönlendir. Sol kolunu hisset. Omuzundan başlayarak üst kol, ön kol, bilek, avuç içi ve parmaklarına doğru ilerle. Sağ kolunda aynı şekilde hisset. Sonra her iki kolunu bir bütün olarak tek bir his alanı gibi algıla. Göğsünün üst kısmına ve sırtına odaklan. Daha sonra göğsün ortası ve sırtın ortasını hisset. Karnına ve beline yönel. Üst bedeninle alt bedeninle bir bütün olarak algıla. Sol bacağını hisset. Kalçadan başlayarak uyluk, diz, alt bacak, ayak ve parmaklarına kadar in.
Sağ bacağına da aynı şekilde odaklan. Ardından her iki bacağını bir bütün olarak hisset. Ön bedenini, sırtını, sol yanını ve sağ yanını hisset. Sonra tüm bedenini tek bir bütünlük içinde hisset. Nefesine odaklan. Doğal nefesini fark et. Nefes alırken karnının nasıl yükseldiğini, nefes verirken nasıl indiğini hisset. Nefesini denizin dalgaları gibi düşün. İçeri ve dışarı akıyor. Nefesin burun deliklerinden geçişini fark et. Nefesin sıcaklığına dikkat et. Her nefes alışında sevgiyi içine çektiğini, her nefes verişinde sevgiyi dışarı verdiğini hayal et. Her şey olduğu gibi olabilir. Gelen renkler, imgeler, hisler hepsi burada olmaya izinli. Sevgiyle nefes al ve nefes ver. Derin bir nefes al ve içinden şu mantrayı tekrar et. Ben değerliyim. Nefes verirken kendine de ki, ben olduğum gibi iyiyim. Nefes alırken ben değerliyim. Nefes verirken ben olduğum gibi iyiyim. Her nefeste birlikte kalbine daha fazla sevgi ve şefkat dolmasına izin ver. Ve her nefes verirken artık sana hizmet etmeyen şeyleri bırak gitsin. Biraz zaman ayır ve bu mantrayı içinden tekrar et. Nefes al. Ben değerliyim. Nefesini verirken ben olduğum gibi iyiyim. Bu sözleri kendine söylerken nasıl hissettiğine dikkat et. Şimdi dikkatini ağırlık hissine yönelt. Bedenin bazı yerlerinde ya da tamamında hissettiğin bu ağırlığı kabul et. Bu ağırlığın seni yere bağlamasına, seni köklendirmesine izin ver. Bedenini hisset. Sanki dünya ile bir bütünmüşsün gibi. Seninle bulunduğun her arasında hiçbir ayrım olmadığını fark et. Şimdi dikkatini hafiflik hissine çevir. Bedenin yavaş yavaş hafifliyor. Sanki yerden yükseliyormuş gibi. Hafif, çok hafif, bulutlar kadar hafif. Bu hislerin gelmesine ve geçmesine izin ver. Şimdi sırayla ağırlık ve hafiflik hisleri arasında geçiş yap. Ağırlık hissine odaklan. Bu ağırlık hissini tamamen kendine bırak. Derin bir rahatlamayla bu ağırlığın içine yerleş. Şimdi hafiflik hissine odaklan. Etrafını saran bu hafifliği hisset. Kendini bu hafiflik hissine tamamen bırak.
Bilinçli bir şekilde bu iki durum arasında ak. Kolların ve bacakların ağır, başın ve bedenin ağır. Sonra kolların ve bacakların hafif, başın ve bedenin hafif ve yer çekimsiz. Şimdi dikkatini bir serinlik hissine yönelt. Sabahın serin rüzgarına. Bu hissi kalbinde karşıla ve onun bedenine nazikçe dokunmasına izin ver. Ardından dikkatini sıcak bir güne, güneşin sıcaklığına yönlendir. Güneşin cildine değen sıcaklığını hisset. Gelen imgeleri karşıla. Sonra onları serbest bırak. Akıp gitmelerine izin ver. Bu iki duygu arasında gidip gel. Serinliği hisset. Toprağın soğukluğunu fark et ve ardından güneşin sıcaklığına dön. Kolların serinlerken yüzün ısınsın. Bu geçişi hisset. Bir o yana, bir bu yana. Şimdi hem serinliği hem de sıcaklığı aynı anda hisset. Bu iki hissin birbirine karışmasına izin ver. Serinlik ve sıcaklık birbiriyle bütünleşirken sadece hisset. Onların birlikteliğini kalbinde duyumsayabilirsin. Eğer bugün sana uygun gelirse dikkatini kendine yargılama hissine yönelt. Bu hissi sevgiyle karşıla ve tüm bedenine yayılmasına izin ver. Sonra dikkatini kendini kabul etme hissine çevir. Bu hissi de sevgiyle karşıla ve onun bedenini tamamen sarmasına izin ver. Gelen imgeleri karşıla ve sonra bırak. Akıp gitsinler. Bu iki his arasında gidip gel. Önce kendini yargılamayı, sonra kendini kabullenmeyi hisset. Her iki duygunun da var olmasına izin ver. Bir o yana, bir bu yana. Onların varlığını kalbinde hisset. Şimdi kendini yargılama ve kendini kabullenme hislerini aynı anda hisset. Bu iki hissin birbirine karışmasına izin ver. Onların nasıl iç içe geçtiğini hisset. Kendini, kendini yargılamanın ötesinde özgür bir ruh olarak hisset. Tüm niyetlerini bırak ve sadece olma hissini kendine bırak. Hiçbir şey yapmana, hiçbir şey bilmeye, hiçbir şey elde etmeye ya da istemeye gerek yok. Sadece ol. Kimlikten, zamandan ve mekandan özgürleş. Geriye ne kaldığını fark et. Şimdi gözlerinin önünde içindeki güven dolu yeri canlandır. Daha önce ziyaret ettiğin, sana unutulmaz bir huzur ve mutluluk anı sunmuş olan o özel yeri hatırla.
Seni güvende ve korunmuş hissettiren o özel yer. Bu içsel yeri tüm duyularınla gözünde canlandır. Sesleri duy, kokuları al, tatları hisset. Renkleri, şekilleri gör. Sana eşlik eden hafiflik, güven ve huzur hislerini fark et. İçindeki bu yeri oluşurken hisset. Bu harika deneyimi zihinde ve bedeninde yaşa. Onu tekrar içinde canlandır. Bu güzel deneyimin ışığında dal ve bu ışığın farkındalığını doldurmasını, sana şifa getirmesine izin ver. Tam bu noktada tamamen rahatladığın, kendini bütün hissettiğin, huzur, neşe ve sevginin seni sardığı bu yerde derin bir nefes al ve tüm bu güzel duyguları içine çek. Her nefes alışında huzur, neşe ve sevgi sana dolup seni baştan sona doldursun. Varlığını sarıp kalbini ısıtsın. İçinde derin bir huzur hisset. Aradığın sevginin zaten içinde olduğunu fark et. Senin zaten tam ve yeterli olduğunu bil. Seviyorsun ve seviliyorsun. Kendini seviyorsun, kendini dinliyorsun ve hayatınla bir bağ hissediyorsun. Bu derin bağlılığı ve sevgiyi hisset. Bil ki bu güven ve sevgi dolu yere istediğin her an dönebilirsin. Günlük hayatında, pratiğinde, yaşamında bu sevgi ve güven dolu içsel yerde biraz dinlen. Sessizlikte, sevgiyle çevrili olarak kendinle birsin, sakin, huzurlu ve tam. Hazır olduğunda bu sevgi duygusunu günlük hayatına ve yaşamına taşı. Her karşılaşmada seninle olsun ve sana eşlik etsin. Şimdi kalbindeki dileği, niyetini, Sankalpa'yı hatırla. En başta aldığın bu kararı üç kez derin bir inanç ve güvenle tekrarla. Ardından yavaşça yeniden şu ana, bu ana dön. Uyanış hale geçerken kendine zaman tanı. Eğer içinden geliyorsa gözlerini birkaç kez açıp kapat ve bedeninde, ruhunda sevgiyi hisset. Gün boyunca ne yaparsan yap, nerede olursan ol, sevginin her zaman seninle olduğunu hatırla. Derin bir nefes al ve nefesini tamamen ver. Şimdi bedenine yavaş yavaş hareket kat. Parmaklarını, ayak parmaklarını oynat. Gerin ve kendini iyice uzat. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça aç. Artık tamamen bu ana, şu ana geri döndün.